İlke yedi. Hükümetler bazen piyasa sonuçlarını iyileştirebilir. Piyasanın görünmez eli bu kadar harikaysa neden hükümete ihtiyaç duyarız? Ekonomi biliminin amaçlarından birisi de hükümet politikalarının rolü ve kapsamı konusunda düşüncelerinizi geliştirmektir. Hükümete ihtiyaç duymamızın bir nedeni, görünmez elin sihrini yalnızca hükümetin kuralları uygulaması ve piyasa ekonomisi için gerekli kurumları ayakta tutması durumunda gerçekleştirebilmesidir. Özellikle piyasa ekonomileri, bireylerin kıt kaynaklar üzerinde sahiplik ve kontrol hakkına haiz olabilmeleri için mülkiyet haklarının korunmasını sağlayan kurumlara ihtiyaç duyar. Bir çiftçi mahsulünün çalınacağını düşünüyorsa ekin ekmez. Bir restoran müşterilerin ödeme yapacağından emin değilse yemek sunmaz. Bir film şirketi çok sayıda potansiyel müşterinin filmi korsan yollarla izleyeceğini bilirse film üretmez. Hepimiz ürettiklerimiz üzerindeki haklarımızı korumak için polis ve mahkemeler aracılığıyla devlete güveniriz. Görünmez elde bu hakların güvence altına alınmasıyla var olur. Hükümete ihtiyaç duymamızın bir diğer nedeni de görünmez elin her ne kadar güçlü olsa da her şeye kadir olmamasıdır. Devletin ekonomiye müdahale ederek bireylerin kendi başına yapacağı seçimlerden farklı bir biçimde kaynakların dağıtılmasının sağlanmasının iki temel gerekçesi vardır. Verimliliği artırmak veya eşitliği sağlamak. Yani çoğu kamu politikası ya ekonomik pastayı büyütmeyi ya da pastanın nasıl paylaştırıldığını değiştirmeyi amaçlar. Önce verimlilik konusunu ele alalım. Görünmez el genellikle ekonomik pastanın büyüklüğünü en üst düzeye çıkaracak şekilde kaynakları dağıtır. Ama bu her zaman gerçekleşmez. Ekonomistler piyasanın kendi başına kaynakları etkin şekilde tahsis edemediği durumlara piyasa başarısızlığı derler. Bunun bir nedeni dışsallıklar olabilir. Dışsallık, bir kişinin eylemlerinin üçüncü bir kişinin refahı üzerindeki etkisidir. Klasik örneği ise kirliliktir. Bir malın üretimi hava kirliliğine yol açtığında ve bu kirlilik fabrikaların yakınında yaşayanların sağlığını olumsuz etkilediğinde serbest piyasa bu maliyeti dikkate almayabilir. Başka bir piyasa başarısızlığı sebebi piyasa gücüdür. Bu durum bir kişi veya küçük bir grubun piyasa fiyatlarını haksız şekilde etkileyebilmesidir. Örneğin bir şehirdeki herkesin suya ihtiyacı varsa ama sadece tek bir kuyu varsa kuyu sahibi rekabet baskısı yaşamaz. Bu kişi su arzını kısıtlayarak fiyatları artırabilir. Böyle durumlarda iyi tasarlanmış kamu politikaları ekonomik verimliliği artırabilir. Şimdi de eşitlik konusunu ele alalım. Görünmez el verimli sonuçlar sağlasa da ekonomik refah açısından büyük eşitsizlikler ortaya çıkarabilir. Bir piyasa ekonomisi insanları başkalarının para ödemeye razı olduğu ürünleri üretme becerilerine göre ödüllendirir. Dünyanın en iyi basketbolcusu en iyi satranç ustasından daha fazla kazanır. Çünkü insanlar basketbol izlemek için satranca göre daha fazla para ödemeye hazırdır. Görünmez el herkese yeterli yiyecek, düzgün giysi ve uygun sağlık hizmeti sağlamaz. Bu tür eşitsizlikler bireyin siyasi görüşüne bağlı olarak devlet müdahalesini haklı kılabilir.
Uygulamada gelir vergisi ve sosyal yardım sistemleri gibi pek çok kamu politikası ekonomik refahın daha eşit dağılımını sağlamayı amaçlar. Ancak devletin piyasa sonuçlarını iyileştirebileceğini söylemek bunun her zaman olacağı anlamına gelmez. Kamu politikaları melekler tarafından değil, kusurlu bir siyasal süreç tarafından yapılır. Bazen politikalar yalnızca siyasi olarak güçlü olanları ödüllendirmek için tasarlanır. Bazen de iyi niyetli ama tam bilgi sahibi olmayan liderler tarafından yürürlüğe konur. Ekonomi bilimi okudukça bir kamu politikasının verimlilik ya da eşitlik açısından ne zaman haklı gerekçelere dayandığını ve ne zaman dayanmadığını daha iyi değerlendirebileceksiniz. İlke sekiz. Bir ülkenin yaşam standardı mal ve hizmet üretme yeteneğine bağlıdır. Ülkelerdeki yaşam standartları arasındaki farklar şaşırtıcıdır. iki bin on dört yılında ortalama bir Amerikalının geliri yaklaşık elli beş bin dolardı. Aynı yıl ortalama bir Meksikalı on yedi bin dolar, Çinli on üç bin dolar ve Nijeryalı ise sadece altı bin dolar kazanıyordu. Bu büyük gelir farkı yaşam kalitesiyle ilgili çeşitli göstergelerde de kendini gösterir. Yüksek gelirli ülkelerin vatandaşları daha fazla televizyona ve arabaya, daha iyi beslenme şartlarına, daha iyi sağlık hizmetleri ve daha uzun yaşam beklentisine sahiptirler. Düşük gelirli ülkelerin vatandaşları ise bu imkanlardan daha az faydalanabilir. Zaman içinde yaşam standartlarındaki değişimler de büyüktür. Amerika Birleşik Devletleri'nde gelirler tarihsel olarak yılda yaklaşık yüzde iki oranında artmıştır. Bu hızla ortalama gelir her otuz beş yılda bir iki katına çıkar. Son yüzyılda Amerika Birleşik Devletleri'nde ortalama gelir yaklaşık sekiz kat artmıştır. Ülkeler arasındaki ve zaman içindeki bu büyük yaşam standardı farklılıklarını ne açıklar? Cevap oldukça basittir. Yaşam standartlarındaki hemen hemen tüm farklılıklar ülkelerin üretkenlik farklarından kaynaklanır. Yani her bir iş gücü birimi başına üretilen mal ve hizmet miktarından. İşçilerin saat başına çok sayıda mal ve hizmet üretebildiği ülkelerde çoğu insan yüksek bir yaşam standardının keyfini çıkarır. İşçilerin daha az üretken olduğu ülkelerde ise çoğu insan daha düşük standartta bir yaşam sürer. Benzer şekilde bir ülkenin üretkenlik büyüme hızı ortalama gelirinin büyüme hızını belirler. Üretkenlik ile yaşam standartları arasındaki temel ilişki basittir. Ancak sonuçları çok geniş kapsamlıdır. Üretkenlik, yaşam standartlarının birincil belirleyicisi olup diğerleri ikinci derecede önem taşır. Örneğin geçmiş yüzyılda Amerikan işçilerinin yaşam standartlarındaki artış sebebi olarak sendikalar veya asgari ücret yasaları öne sürülebilir. Ancak gerçek sebep Amerikan işçilerinin artan üretkenlikleridir. Başka bir örnek olarak bazı yorumcular Japonya ve diğer ülkeler arasındaki artan rekabetin bin dokuz yüz yetmişler ve bin dokuz yüz seksenlerde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelir büyümesinin yavaşlamasına neden olduğunu iddia etmişlerdir. Oysa gerçek sorun yabancı ülkeler arasındaki rekabet değil, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üretkenlik büyümesinin durgunlaşmasıdır. Üretkenlik ile yaşam standartları arasındaki ilişki kamu politikaları içinde derin sonuçlar doğurur.
Herhangi bir politikanın yaşam standartlarını nasıl etkileyeceğini düşünürken temel soru üretim kapasitemizi nasıl etkileyeceğidir. Yaşam standartlarını yükseltmek için politika yapıcıların işçilerin iyi eğitimli olmalarını, ihtiyaç duydukları araçlara sahip olmalarını ve en iyi teknolojilere erişimlerini sağlamaları gerekir. İlke dokuz. Hükümet çok fazla para basarsa fiyatlar yükselir. Ocak bin dokuz yüz yirmi birde Almanya'da günlük bir gazetenin fiyatı sıfır nokta otuz marktı. İki yıldan kısa bir süre sonra Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide aynı gazetenin fiyatı yetmiş milyon mark oldu. Ülkedeki diğer tüm fiyatlar da benzer oranda arttı. Bu olay tarihin en çarpıcı enflasyon örneklerinden biridir. Enflasyon, ekonomideki genel fiyat seviyesinin yükselmesidir. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya'nın bin dokuz yüz yirmilerde yaşadığı kadar şiddetli bir enflasyon yaşamamış olsa da enflasyon zaman zaman ekonomik bir sorun haline gelmiştir. Örneğin bin dokuz yüz yetmişlerde genel fiyat seviyesi iki katından fazla arttığında Başkan Gerald Ford enflasyonu kamunun bir numaralı düşmanı olarak nitelendirmiştir. Buna karşılık yirmi birinci yüzyılın ilk on yılında enflasyon yıllık yaklaşık yüzde iki buçuk civarında artış göstermişti. Bu hızla devam etse fiyatların iki katına çıkması ortalama otuz yıl sürerdi. Yüksek enflasyon toplum üzerinde çeşitli maliyetler yarattığı için enflasyonun düşük seviyelerde tutulması dünya genelinde ekonomi politikacıları için önemli bir hedeftir. Peki enflasyona ne sebep olur? Büyük veya kalıcı enflasyon vakalarının hemen hemen hepsinde suçlu para miktarının artışıdır. Bir hükümet ülkenin para miktarını büyük oranda artırdığında paranın değeri düşer. Almanya'da bin dokuz yüz yirmilerin başında fiyatlar ortalama olarak her ay üç katına çıkarken para miktarı da her ay üç katına çıkıyordu. Daha az dramatik olmakla birlikte A B D'nin ekonomik tarihi de benzer bir sonuca işaret eder. bin dokuz yüz yetmişlerde yüksek enflasyon para miktarının hızlı artışıyla, bin dokuz yüz seksenlerdeki düşük enflasyon ise para miktarının daha yavaş artışıyla bağlantılıdır.